Dolayı, videolarımıza beğenip yorumlarınızdan dolayı ve bizleri abone olarak takip ettiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ederiz. Sayımız her geçen gün daha da artıyor ve daha da güçlü bir şekilde sesimizi duyurmaya da devam ediyoruz. Yoğunluğumuzdan dolayı diğer başka videolarımızı bazen yapamıyoruz, yetişemiyoruz. Sizlere en güncel, en doğru ve en hızlı haberleri de arkadaşlar vermeye çalışıyoruz. Elimizden ne geliyorsa ona göre de arkadaşlar sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama bazı konuları defalarca sizlere anlatmamıza rağmen bazı konuları artık yani bilmenize gerektiği halde aynı şekilde yanlış haberlere veyahut da yanlış bilgi kirliliklerine inanıyorsunuz arkadaşlar. Bunları her zaman başta söyledik. Cumartesi, pazar arkadaşlar biliyorsunuz herhangi bir acil bir durum veyahut da herhangi bir olay olmadığı sürece sizlere demiştik arkadaşlar, herhangi bir yasa veyahut da herhangi bir meclisten bir şeylerin geçmesi söz konusu değildir diye. Bunları defalarca sizlere söyledik ama maalesef hala bazı arkadaşlarımız bu konulara nedense inanıyor ve işte bak böyle böyle şurada bir yazı geçti veyahut da böyle yazılar var gibi pek çok konuları bizlere söylüyorsunuz arkadaşlar. Bizler de bunları sizlere dile getiriyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar cumartesi pazar günü herhangi bir durum yok. Herhangi bir olasılık yok arkadaşlar. Meclis açık değil. Nasıl bir mecliste bunlar onaylanıyor, nasıl bir meclisten geçiyor? Ben de bunları bilmiş değilim. Bugün pazartesi arkadaşlar, biliyorsunuz ne dedik? Cumartesi, pazar ve pazartesi günleri meclis kapalı. Bunu defalarca ve her defasında söylüyoruz arkadaşlar. Meclis cumartesi, pazar ve pazartesi kapalı. Herhangi bir olağanüstü bir durum olmadıktan sonra da bu da böyle devam etmeye ve böyle de gitmeye devam edecektir arkadaşlar. Bu konuda bilginiz olsun. Ama buna rağmen cumartesi pazar bakıyorum yine meclisten işte yasalar gelmiş, cezaevindekiler çıkmaya başlamış arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Bakın bunu biz sizlere söylüyoruz. Bugün pazartesi günü meclis kapalı olduğu halde yüzlerce kişi bana yazıyor. İşte Cumhurbaşkanı onaylamış, 9. yargı paketi bitmiş, son artık. Arkadaşlar bugün Bakanlar Kurulu yani kabine toplantılar olur. Pazartesi günleri mecliste toplantı bilmem ne olmuyor arkadaşlar. Bunu bilin. Pazartesi günü her parti kendi aralarında görüşebilir. Kendi parti aralarında konuşmalar yapabilir. Bunları artık öğrenmeniz gerekiyor. Yani cumartesi, pazar, pazartesi günü meclis işlem yapmıyor. Herhangi bir olağanüstü bir durum olmadıktan sonra. Bugün işte kabine toplantısı olduğunu, kabine toplantısı sanki meclis gibi görülüyor. Arkadaşlar kabine toplantısında Adalet Bakanı sunum yapabilir. Cumhurbaşkanı söyleyebilir. 9. Yargı paketi ile ilgili işte bu kadar mesajlar geliyor. İstekler bunlar. Bunlar yapmamız gerekiyor. Alt komisyonlar bunlardan geçti. Bir Cumhurbaşkanı, Adalet Bakanı Cumhurbaşkanı sunum yapabilir. Bugünkü kabine toplantısında bunlar olabilir. Ama herhangi bir durum yasalaşması imkansız arkadaşlar.
Yani oranın yetkisinde değil. Ha, Cumhurbaşkanı kendi özel yetkisini kullanabilir. Bu ayrı bir durum. Ama bunun için arkadaşlar bakın bugün hafta mecliste 23, 24, 25 tane madde görüşülecek. Bunlarla ilgili bizi alakadar eden bir konu hala yok. Ama görüşülüyor arkadaşlar. Bakın bunlar görüşüldü, konuşuldu. Yani bundan sonra olmayacak diye de bir şey yok. Adli tatil gelmeden bizim amacımız arkadaşlar 9. Yargı paketinin bir an önce mecliste onaylanması, Cumhurbaşkanı'nın imzası ve resmi gazetede yayınlanmasıyla beraber yürürlüğe girmesi. 9. Yargı paketi yürürlüğe girdiği zaman bizleri ilgilendiren konuların olması gerekiyor arkadaşlar. Biz bunlar için çabalıyoruz. Bunlar için sizler arkadaşlar videolarımızı beğenin, yorumlar yapın, her tarafa yayın ve her tarafı da arayın diye boşu boşuna söylemiyoruz. Bunu yaptığımız zaman siz de sevdikleriniz için o kuyuya bir damla su oluyorsunuz arkadaşlar. Ve o damlaya damlaya göl olacak. Ondan sonra akıp gidip sel olacak ve deniz olacak arkadaşlar. Ama biz o damlamazsak buharlaşır gider yok oluruz. Bunu her zaman söylüyoruz. Bu hafta 24 tane 25 tane teklifler, yasalar var konuşulacak 9. Yargı paketiyle ilgili. Bunlar arkadaşlar mecliste görüşülecek. Biliyorsunuz fahiş fiyatlar var. Onun dışında pek çok konular gündeme gelecek. Onları konuşacaklar. 9. Yargı paketinde bizleri ilgilendirmeyen konular yok değil arkadaşlar. Bizleri ilgilendiren konular var. Bakın bunların başında denetimli serbestlik. Çoğu cezası olan kişiler 1 yıl kullanırken az cezası olan kişilerin 3 yıl denetimi oluyordu. Artık denetim her 5 yıla 1 yıl denetim verecek. Şimdi tek tek arkadaşlar bunları anlatacağım. Ve ondan sonra videomu sonlandıracağım. Tekrar tekrar aynı konulara geri dönmeyeceğim arkadaşlar. Sorduğunuz soruları önce dinleyin. Ondan sonra sorularınızı sorarsanız sorularınıza cevap veririz. Bu videomu baştan sona çıkmadan dinlediğiniz takdirde bütün sorularınıza cevap bulacaksınız arkadaşlar. Ben şimdi size yazdıklarınızı okursam hiçbir şey anlatamam. Önce ben anlatacağım arkadaşlar. Lütfen dinlerseniz. Ondan sonra anlattığım konuyla ilgili sorularınız yoksa sizlerin sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Aynı soruyu sorduğunuz zaman videonun başından dinlemeniz gerektiğini ilave edeceğim. Fazla bir zamanınızı almayacağım. Denetimli serbestlik arkadaşlar. 9. Yargı paketi içerisinde beklenen en önemli konuların bir tanesi. Şimdi 5 yıla kadar cezası olanlara 1 yıl denetim, 5 yılın üzerinde 10 yıla kadar olan cezası olanlara 2 yıl denetim, 10 yılın üzerinde kaç yıl olursa olsun, istese 50 yıl olsun en fazla azami 3 yıl denetimli serbestlik olacak arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Tamam arkadaşlar. Durum bu. Anlattıktan sonra sorularınızı sorarsınız arkadaşlar. Denetimli serbestlikle ilgili olacak konu bu. Suç ayrımı olup olmasın size ne dedim?
Her 5 yıla 1 yıl. Bu bir arkadaşlar. İkincisi mükerrer suçlar. 4'te 4 olan suçlar. Yani hepsinin kapalıda yatması gereken suçlar bunlar. Bazıları diyor ki benim eşim ilk defa ceza aldı. Direkt mükerrer suç verildi. Arkadaşlar ilk defa ceza alan bir kişiye mükerrer suç verilmez. Bu bir. İkincisi sevdiklerine siz üzülmeyin diye veyahut da evleneceksiniz veyahut da ne olursa olsun sizler üzülmeyin diye bazı konuları sizlerden saklıyor olabilir veyahut da sizler yanlış biliyor olabilirsiniz. 4'te 4 olan suçları bir defaya mahsus 4'te 3'e çekilecek. İnşallah bu her zaman kalıcı olur. Mükerrer suçlar artık 4'te 3 olarak olur. Bu 4'te 4'e çekildiği zaman kapalı cezaevinde olanların tahliyesi de başlayabilir cezalarına göre. Açık cezaevine gidebilirler. Biliyorsunuz mükerrer suçların açık cezaevi yoktu, denetim yoktu. 4'te 3'e çekildiği zaman açık cezaevine gidilecek ve onun dışında arkadaşlar denetimde ayrılma hakkını kazanacak. Bu bir, bu iki etti arkadaşlar. Diğer bir konu. Önceden açık cezaevine diyelim atıyorum 5 sene diyelim kaldığı zaman açık cezaevine gidiyor. Şimdi artı 3. Önceden artı 1'ler vardı arkadaşlar. Yani açık cezaevine hak etmeden 3 sene önce şu an açık cezaevine gidiliyor. Bunlar zaten önceki yani 8. yargı paketinde ve 7. yargı paketinde bunlar geçti arkadaşlar. Bu da 4'lü 4'lerle ilgili konu da bu arkadaşlar. Onun dışında 4'lü 3'leri 3'lü 2'ye çekme gibi, 3'lü 2'leri 1 bölü 2'ye çekme gibi herhangi bir durum söz konusu olmayacak. Bunlarla ilgili işte eşit değil, o zaman niye 4'te 4'ler 4'te 3'e çekiliyor? Benim ne suçum var? 3'te 2'yi 1 bölü 2 yapsın veyahut da 4'te 3'ü 3 bölü 2 yapsın diyerekten söyleyenler var. Bunlar da haklı olduğu doğrudur. Ve bu konuyu da şöyle düzeltmeyi düşünüyorlar arkadaşlar. Buna bağlamayı düşünüyorlar. Biliyorsunuz Covid izindekiler 5 yıl kala cezaevine gelmemişti. Bunlara hakkaniyetlik olsun diye, hak edilmesin diye ve 4'lü 3'ler, 3'lü 2'ler bunlar geriye çekilmediği için bunlara da arkadaşlar toplam olarak yatan 5 yıl bir indirim verilmesi, hatta 10 yıla kadar bir indirim verilmesi söz konusu arkadaşlar. Bunu da bilginiz olsun. Bu diğer bir konumuzdu. Onun dışında denetimli serbestlikte olanlar arkadaşlar. Denetimli serbestlikte olanlar lütfen biraz daha sabredin. Sizde de bu indirim geldiği zaman sizlerin denetimleri, imzaları, seminerleri de o verilen ceza kadar aşağısında olduğu için sizlerin denetimleri, seminerleri de kalkmış olacak. Diğer bir konu disiplin afları bekleyen kişiler arkadaşlar. Disiplin afları da bekleyen kişiler de biraz daha sabretsinler. Firar olanlara veyahut da şu an firarda olanlara da hepsine disiplin afları gelecek. Bunları takip edin. Ve yasallaştıktan sonra sizlere ne yapmanız gerektiğini, dilekçe yazmanız gerekiyorsa yazmanız gerektiğini veyahut da hangi yollara başvurmanız gerektiğini sizler yasalaştığı zaman yasalarla birlikte tek tek anlatacağız arkadaşlar.
Onun dışında uzlaşma. Bakın nitelikli olmayanlara uzlaşma vardı. Bu yıllar önce var. Şu an nitelikli olan suçlara da bir uzlaşma söz konusu ve en önemlisi arkadaşlar daha önceleri olan sicil afları. Bakın kimisi diyor ki ben parayla sicillerimi temizletmek istiyorum. Veyahut da ben şu kadar para verdim, sicilimi arşivden sildirdim, temizlettim. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Bilginiz olsun. Ama şu düzenleme olacak. Önceden sicil afları arkadaşlar biliyorsunuz. Bunlar arkadaşlar ne oluyordu? Bu eski zamanlarda nasıl diyeyim size 30 yıla geldiği zaman veyahut da 20 yıl olduğu zaman siciller temizleniyordu. Şimdi onlara bir makul bir süreye çekerekten sicillerin temizlenmesi de söz konusu olacaktır arkadaşlar. Bunları da söylemeden geçmek istemiyorum. Yani başlıca olacak şeyler aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun dışında sormak istediğiniz şimdi sorular varsa onları söyleyeyim. Arkadaşlar bu gelen ceza indirimleri veyahut da gelen yasalar ilk başta zaten denetimdekilere, açık cezaevindekilere en çok faydası olan bunlar olacak arkadaşlar. Yani sen açık cezaevindesin, bu değil. Kapalı cezaevindesin, sana vuruyor gibi şeyler yok arkadaşlar. Arkadaşlar denetimle ilgili tek tek anlattım. Videonun başını alırsanız hangi suçların kaç yıl denetim yatacağını net açıklayıcı bir şekilde anlattım arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar anlattığım zaman bu program video 10 saat sürer arkadaşlar. Meclise ne zaman gelecek? Bu dediklerimiz hepsi arkadaşlar meclise gelecek. İnşallah bakın 15 Temmuz'dan 30 Ağustos'a kadar bir 40 günlük süre, 45 günlük süre arkadaşlar biliyorsunuz adli tatil gelecek. 15 Temmuz'dan önce İnşallah bayramdan önce bunlar meclise gelir ve bu zaman arkadaşlar meclisten geçer. Şimdi bu saydıklarımız meclise geldiği zaman bunlar meclise red verilirse arkadaşlar bu 9. Yargı paketi olarak geçersiz olacaktır. Yani burada her şey artık milletvekillerine düşüyor. Ehliyet afları bekleyen kişiler var biliyorsunuz. Bu ehliyet afları da arkadaşlar meclise gelecek. Ölümlü trafik kazaları dışında bir defaya mahsus bir ehliyet afları da verilmesi söz konusu. Ve yine çek ve senetleri bekleyen pek çok mağdur insanlar var. Dünyada eşi benzeri olmayan çekten ceza yatanlar biliyorsun açık cezaevinde atıyorlar. Bunlar 5 yıllık indirimden faydalanmadılar. Ve bunlar için de arkadaşlar bir takım düzenleme de yapılaraktan gündeme gelecek. Tabi bunlar 9. Yargı paketinde en son arkadaşlar biliyorsunuz. Şöyle ayarlayayım. 9. Yargı paketinde meclise gelip milletvekilleri oylama sonucunda artı olur, eksi olur, ona bir şey diyemem. Kabul edilir ve edilmez bir şey diyemem. Ama bunların hepsi arkadaşlar saydıklarımız 9. Yargı paketinde meclise gelecek konular. Bundan sonra artık mecliste kabul ederler etmezler onlara bir şey diyemem arkadaşlar. Pek çok cezaevinden arkadaşlar bizleri arıyorlar sağ olsunlar. Buradan tüm açıkta ve kapalı cezaevinde olan Tüm arkadaşlarımıza, annelerine, eşlere hepsine selamlarımı iletiyorum. Allah sizlere sabır versin. İnşallah Kurban Bayramı'ndan önce bir çifte bayram yaşayaraktan bunlar arkadaşlar faydalanırsınız. İnşallah sevdiklerinize de kavuşursunuz. Bunları sizlere söylemek gereği duyuyor. Çünkü siyasette her an her şey olabiliyor. Görüyorsunuz bazı suçlardan ceza almaz derken cezalar alınıyor. Pek çok konularda durumlar arkadaşlar maalesef her geçen gün birbirine değişik şekilde hiç anlamayacağımız şekilde arkadaşlar bunlardan ya faydalanabiliyor ya da faydalanamıyor arkadaşlar. Arkadaşlar açık cezaevindekiler de faydalanacaklar. Belli, yani açığı kapalısı yok bu işin. Arkadaşlar bu hafta mecliste 9. yargı paketini bizi ilgilendiren konuların olmadığını biliyorum. Bilginiz olsun. Kapalı olanlar da yanacak arkadaşlar. Şimdi tutuklular için herhangi bir şey yok arkadaşlar. Bunu her zaman şunu söylüyorlar. Tutukluluk süreleri fazla olmadan, insanların kişisel yani özlük haklarına dokunmadan, yaşamlarını ters duruma düşürmeyecek şekilde tutukluluk süreleri kısa süre indirilmesi gerektiğini yıllarca söylüyor ama maalesef insanlar uzun süre tutuklu kalıyorlar ve bu tutuklu kaldığı sürede arkadaşlar maalesef ceza alma olasılıkları %99 görünüyor. Ben uzun süre cezaevinde kalıp tutuklu kalıp da cezaevine çıkıp suçlanmayan çok nadir insanlar gördüm. Bunlar da tuttukları avukatlar veyahut da bazı konulardan dolayı kendilerini haklı hale getirebiliyorlar. Maalesef insanlar mahkemede ilk başta sabıkan var mı yok mu diye sorulduğu zaman burada artık ikinci bir insan muamelesiyle karşı karşıya kalındığı görülüyor. Maalesef özellikle bunları söylemem gerekiyor. 31 Temmuz ibaresiyle ilgili herhangi bir gelişme arkadaşlar söz konusu değil. Bakın pek çok yerlerde, TikTok'larda, Twitter'larda, Facebook'larda herkes paylaşıyor. İşte Adalet Bakanı Cumhurbaşkanı'na sundu. Mahkumlar tahliye olmaya başladı. Cezaevleri boşalmaya başladı. Şuradaki cezaevleri tahliye oluyormuş gibi konular arkadaşlar kesinlikle inanmayınız. Bu konuda bilginiz olsun. Arkadaşlar bu 9. yargı paketinin ne kadar öne alınmaması sizlerin elinde olan bir şey. Bunu size ciddi ciddi söylüyorum. Bizler ne yapabiliriz derseniz, sıkıştırırsanız arkadaşlar, mesajlarınızı yazarsanız, bakın Cumhurbaşkanlığına mesaj yazdık. Bize cevap geldi. Adalet Bakanlığı'na yazın veyahut da bizi ilgilendiren konu değil diyorlar. Doğrudur. Ama bunun istatistiğini tutuyorlar. Sizler yazmaya devam edin.
Af istiyoruz neden? Cumhurbaşkanı isteme hakkınız var. Adalet Bakanlarına yazınız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yazınız. Bulunduğunuz herkes arkadaşlar hangi parti olursa olsun fark etmeksizin milletvekillerine ulaşın, arayın, mesajlarınızı atın ki sesinizi duyurun. Ne kadar çok çabalarsanız, ne kadar çok birlik ve beraberlik içinde olursanız o zaman arkadaşlar sesinizi duyurursunuz ve o zaman da pek çok konuda öne geçmiş olursunuz. Sevdiklerinize daha, daha çabuk kavuşursunuz. Bunların hepsi sizin elinizde arkadaşlar. Arkadaşlar cezaevlerinde genelde mahkumlara şu söylenir. Arkadaşlar az kaldı, yasa çıkacak. Bakın bir indirim geliyor. Biraz daha sabredin, akıllı durun, kaçmayın, firar etmeyin, bir huzursuzluk çıkarmayın diye bunu genelde mahkumlara söylerler. Neden derseniz oradaki birliği, beraberliği, sükuneti korumak için, mahkumların firar etmemesi için, mahkumların birbirleriyle kavga etmemesi için genelde bunlar olur. En ufacık pire maalesef cezaevlerinde deveye dönüşür arkadaşlar. Bunlarla ilgili bilginiz olsun. Her türlü haberlere inanmayın. Şuradaki cezaevinde bu suçu olanı tahliye ediyorlar, tutmuyorlarmış. Bizim buradaki cezaevinde bunu tutuyorlarmış derseler bile inanmayın arkadaşlar. İşleyiş genel olarak infaz olaraktan hemen hemen her yerde aynı. Bunu bilin. Sevklerle ilgili arkadaşlar bakın bu aralar çok sevkler oluyor. Yani hiç haberiniz olmadan eşinizi arıyorlar, başka ile gönderebiliyorlar. Bunlar sıkça karşılaşan konuların bir tanesi bu aylarda. Ama nedense kendi istedikleri sevkler olduğu zaman arkadaşlar bu istediği yerlere verilmiyor. Ama paket sevkler her zaman oluyor. Bu konuda bilginiz olsun. Yani üzülmeyin, sabredin. Her şeyde daha da güzel olacak arkadaşlar. Durum bu. Şimdi zaten genelde arkadaşlar normalde yeni çıkan yasada 70 yaş üstüyle ilgili cezaevlerinde çıkarılıp ev hapisleri verilmesi görünüyor. Düşünün çevrenizde 70 yaş üstü olan bir insanın kendi kendine bakma yani imkanları çoğunda yok arkadaşlar. Türkiye gibi olan yerlerde maalesef baktığımız zaman arkadaşlar insanlar 70 yaşına geldiği zaman kendi ihtiyaçlarını bile gideremez hale geliyor. Bu insan dışarıda olsa ne olur, cezaevinde olsa ne olur? Bu insana da yazık, ailesine de yazık. Zaten bu konuyla ilgili bir yasa da gelecekti. Yani paşalar çıktı. Çoğu zaten 75-80 yaşlarındaydı. Allah yardım etsin. Ailesi içinde, kendi içinde zor bir durumdu. İnşallah cezaevinde bulunan diğer 70 yaş üstü mahkumlar da böylece çıkmış olur arkadaşlar.
Şimdi Nergiz Hanım, sana şunu söyleyeyim. Yapın yapın. Ondan sonra af yok mu deyin diyorsunuz. Hiç belli olmaz. Bakarsınız bugün komşunuzla tartışırsınız. Bir şeyden vurursunuz. Direkt katil olursunuz. Hiç belli olmaz. Arabadan giderken birine çarparsınız. Katil olursunuz. Hiç ummadığınız şeyler insanın başına her zaman gelebilir. Bu sizin başınıza geldiği zaman da o zaman ben iyi insandım, af istiyorum dediğiniz zaman sizin gibi bazıları da çıkıp suç işlemeseydin af neye bekliyorsun diyerekten sizlere bunu sorarlar. Bu dünya böyle bir dünya arkadaşlar. Fazla büyük konuşmayacaksın. Ne kadar büyük konuşursan başına gelir. Bu yakın zamanda başına geldiği zaman da bunu görmüş olursun. Bu kadar yani insanlara kinin varsa, bu kadar af istemiyorsan af videolarına girip de izlemene gerek yok. Onun için bugünlerde zaten Allah büyük. Ben isterim de yanılmam. Başına bir şey geldiği zaman buradaki insanların, buradaki ailelerin neler çektiğini o zaman sen iyi bir şekilde anlarsın. Evet. Arkadaşlar mesela bakın şimdi haberlerde bunu geçen videolarda yine anlattım. Yani milyonlarca biliyorsunuz mahkum var. Bak mahkum yakını demiyorum. Milyonlarca mahkum var ve her gün veyahut da bir ay içerisinde dışarı çıkan, tahliye olan, denetimde olan yüz binlerce, Türkiye'de şu an denetimli serbest olan yüz binlerce mahkum var. Bakın yüz binlerce. Yani hadi diyelim 100 bin diyelim, bu sayıyı biz düşürelim. Bu 100 bin içinde iki tanesi, üç tanesi kötü insan ise, tabi bunlar da kendince belli, belki haklı sebepleri olur olmaz, buna bir şey diyemem. Adam eşini öldürüyorsa, adam eşine şiddet yapıyorsa veyahut da bir hırsızlık olayına karışmışsa veyahut da uyuşturucuya tekrar başlayıp annesini kesmişse, karısını kesmiş, çocuğunu öldürmüşse, 2-3 kişi bunu yaptı diye arkadaşlar o milyonlarca kişi kötü diyemezsiniz. Oraya kötü olduğu halde, suç işlediği halde, gerçekten kötü olup suç işlediği halde oraya girdiği zaman pişman olan pek çok insan var arkadaşlar. Evet, 9. yargı paketi ne zaman gelecek diye sormuşsun. Videonun başını açar dinlersen bin defa yazmana gerek yok kardeşim. Tamam. Videoyu başından sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar tüm sorduğunuz soruların hepsi bu videonun içinde mevcuttur. Bizler bir video yapıyorsak bunu arkadaşlar bizlere gelen yüzlerce soruya ve yüzlerce kişinin merak ettiği konulara göre videolar yapıyoruz.
Tamam arkadaşlar, bu konuda bilginiz olsun. Kafamıza göre video yapmıyoruz. Ben de pek böyle bir video yapma meraklısı değilim. Ama maalesef pek çok hiçbir şey bilmeyen, dilekçe yazmayı dahi bilmeyen pek çok insanlar var. Biz elimizden geldiğince yetişmeye çalışıyoruz, yetişemiyoruz. Sevdiklerimiz bizi arıyor. Onların telefonlarını açamıyoruz. Veyahut da onları başka zamana, ileri zamanlara atıyoruz. Konuşamıyoruz, görüşemiyoruz. Onlar da bize sitem ediyorlar. Bazen kendi kendime diyorum ki neden sevdiklerimi hiç tanımadığım kişiler için ihmal ediyorum diye düşünmüyor değilim. Çünkü bazı kişiler mesela şu an içinizde 181 kişi bizi izliyor. Şu ana kadar 1200 kişi bizi izlemiş arkadaşlar. Ama beğenimiz 71 kişi. Demek ki biz burada birlik ve beraberliğimizi gösteremiyoruz. Biz burada sesimizi duyurmak için değil de sadece böyle tribünde de çıkarsınız, bağırırsınız ya. Sadece biz onları yapıyoruz arkadaşlar. Maalesef üzülerek bunu söylüyorum. Çünkü burada ben her şeyi görüyorum. <clears throat> Evet, hiçbir şey verilmeyecekse verilmez arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Yapacak başka bir şey yok. Benim arkadaşlar sormak, anlatmak istediğim konular bunlardı. Sormak istediğiniz varsa sorularınızı alayım. Onun dışında dilekçe yazmanız gerekiyorsa veyahut da herhangi bir şey yapmanız gerekiyorsa bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler sizlere yardımcı oluruz. Boşu boşuna dünyanın parasını kimselere vermeyin arkadaşlar. Bunu söylüyoruz. İmkanınız varsa, durumunuz iyiyse arkadaşlar ceza hukukçusu olan avukatları tutmaktan vazgeçmeyin. Şu benim akrabam, bu iyi akraba deyip kulaktan duyma ceza avukatı olmayan kişileri tutmayınız. Bunlar sizleri ileride çok çok daha da pahalıya patlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bana ulaşmak istiyorsanız katıl butonuna dahil olaraktan bana ulaşabilirsiniz. Onun dışında Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabında da bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Yarın inşallah herhangi bir sıkıntı olmazsa tekrardan 21'de görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.